Tecrübe, bilgi ve birikimdir demir yolculuk. Yoldur, yolda olmaktır, ilerlemektir. Alın ve akıl teriyle üretmek, hayallerimizi el birliğiyle gerçeğe dönüştürmektir. Ekmeğini bölüşmek, sıcak bir sohbette buluşmak, ihtiyaç sahiplerine birlikte el uzatmaktır, aile olmaktır. Bir buçuk asrı aşan bir kültürdür demir yolculuk. Demir yolcu ailesi olarak 1856 yılından beri varız, ilelebet var olacağız. 27 Mart Demiryolu Çalışanları Günü kutlu olsun.